İşte A K P ve Muharrem İnce ittifakı. Gerçek bu görüntüyle ifşa oldu. C H P'den ayrılarak Memleket Partisi'ni kuran ve Kılıçdaroğlu'nun karşısına aday olarak çıkan Muharrem İnce ile A K P'nin ittifakı deşifre oldu. Sosyal medyada yayılan görüntü her şeyi ortaya çıkardı. Millet İttifakı'nın oylarını böldüğü gerekçesiyle Memleket Partisi'nin Genel Başkanı Muharrem İnce'ye büyük tepkiler geliyor. Bu eleştirilere kulak asmayan Muharrem İnce ise Yüksek Seçim Kurulu'na başvurarak resmen Cumhurbaşkanlığı adaylığını açıkladı. Cumhurbaşkanı Erdoğan'la gizli bir ittifak içerisinde olduğu söylenen Muharrem İnce'nin, Cumhurbaşkanı adayı olmasına en çok Cumhur İttifakı partilerini sevindirdi. Her ne kadar Muharrem İnce bu iddiaları yalanlasa da sosyal medyada yayılan bir görüntü durumu doğrular nitelikte. Olayı anlayanlar sinyal versin. Söz konusu görüntüde A K P'ye yakınlığıyla bilinen A Haber, Ülke ve Akit T V gibi kanallar Muharrem İnce'ye ekranlarında geniş yer ayırırken Ankara Kuşu isimli sosyal medya sayfası bu görüntüyü, olayı anlayanlar sinyal versin, notuyla paylaştı. Şok iddia. A K P teşkilatları İnce'ye imza için otobüs kaldırıyor. Muharrem İnce'nin Cumhurbaşkanı adaylığında gerekli olan yüz bin adet imzanın tamamlanabilmesi için dönen oyunlarla ilgili şok bir iddia ortaya atıldı. Muharrem İnce'nin seçimleri ilk turda Millet İttifakı adayı Kemal Kılıçdaroğlu'nun kazanmaması için Cumhur İttifakı tarafından desteklendiği söyleniyordu. Sosyal mecralarda yapılan anketlerde yüksek oy alıyormuş gibi gösterilmesi için A K P'nin bütün troll ordularını bu anketlere yönlendirdiği tartışmaları gündemdeydi. Nevşin Mengü, İsmail Saymaz, Fatih Portakal gibi gazetecilerle bot hesaplardan oy attırılıyor tartışması yaşayan Muharrem İnce'ye yandaş kanallardan büyük teveccüh gösterilmeye başlandı. A Haber, Ülke T V, Akit T V, Bengitürk ve Haber Global gibi kanallarda dönmeye başlayan Muharrem İnce ile ilgili internette şok bir iddia ortaya atıldı. Paylaşılan A K P Teşkilatı WhatsApp yazışmalarında, A K P Beykoz Teşkilatı'nın üyelerine Muharrem İnce'ye adaylık için gerekli olan yüz bin imza için otobüs kaldırılacağı bilgisi sosyal medyada gündem oldu. AK Parti Beykoz İlçe Başkanlığı'nın Muharrem İnce'ye yüz bin imza toplamak için otobüs kaldıracağının yazıldığı WhatsApp konuşması şu şekilde. Cumhurbaşkanlığı adaylığı için yüz bin imza toplanmasına yarın ilçe seçim kurulundan başlanacaktır. İl Başkanımızın talimatları ile yarın Sayın Muharrem İnce Bey'e imza vermek için ilçe seçim kurullarına, T C kimlik kartları ile gitmeniz gerekmektedir. Bilindiği üzere ilçe seçim kurulu Anadolu Adliyesi'ne taşınmıştır. Yarın sabah saat sıfır yedi otuzda ilçe binamızın önünden Kartal Anadolu Adliyesi'ne araç kaldırılacaktır. Tüm teşkilatımızın katılması önemli rica olunur. Diğer yandan, Fatih Portakal, Muharrem İnce yalan söylüyorsunuz, WhatsApp yazışmaları elimde. Gazeteci Fatih Portakal, kendisi hakkında, programına katılmayacağımı söyledim kızdı, diyen, Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce'ye tepki gösterdi.
Külliyen yalan. Yalan söylüyorsunuz Muharrem Bey, diyen Portakal, bir daha böyle üstüme gelmeyin, o WhatsApp yazışmalarını gösteririm. İster katıl, ister katılma. Çok da umurumda sözleriyle İnce'ye seslendi. Gazeteci Fatih Portakal, Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce'nin kendisiyle ilgili sözlerine tepki gösterdi. Portakal, İnce'nin yalan söylediğini belirtti. Muharrem İnce, Habertürk yazarı Fatih Altaylı'ya yaptığı açıklamada, Fatih Portakal ile aslında bir sorun yaşamadık. Bir konu ile ilgili aradı konuştuk. Sonra programına davet etti. Sosyal medyada yayın yaptığı bir program. Katılmayacağımı söyledim. Kızdı. Her çağrıldığım programa konuk olmak zorunda mıyız, dedim. Bir daha da konuşmadık, demişti. Fatih Portakal, yaptığı programda İnce'nin açıklamalarına tepki gösterdi. İnce'nin, benim, Fatih'le sorunum yok, beni aradı. Programa davet etti. Katılmayacağım dedim, kızdı, sözlerini anımsatan Portakal, külliyen yalan. Yalan söylüyorsunuz Muharrem Bey. Ben buna cevap vermeyecektim ama yani itham edildiğim için cevap veriyorum. WhatsApp yazışmalarınız elimde. Ben bunları göstermeyeceğim. Ama o WhatsApp yazışmalarını hem bir arkadaşıma okuttum hem de bir kez daha okudum, ifadelerini kullandı. Ben size yazmadım bir kere, siz bana yazdınız o ankete ismimi neden koymadınız diye, ifadesini kullanan Portakal, şöyle devam etti. Devamı geliyor, ben de sizi programa davet ettim. Dediniz ki, katılamam. O zaman perşembe günü katılın dedim, ben size katılmayacağım, dediniz. Neden katılmayacaksınız diye sorum, ondan sonrasını zaten yazmıyorum. Nazik bir dil. Portakal, açıklamasında İnce'ye, kızmışım, bilmem neymiş, külliyen yalan. Bir daha böyle üstüme gelmeyin, o WhatsApp yazışmalarını gösteririm. İster katıl, ister katılma. Çok da umurumda ifadeleriyle tepki gösterdi.